e, yedi Haziran'a giden süreçte çözüm sürecinin masası yıkıldı. Bir Dolmabahçe görüşmesi oldu. Dolmabahçe görüşmesinden sonra Erdoğan benim bundan haberim yok dedi. Ve devamındaki süreçte yedi Haziran'dan sonra da daha artacak şekilde bu çözüm sürecinin sonuna geldiğimiz bir dönem izledik. Bu dönemle ilgili Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir çıkışı maalesef olmadı. Buradaki maalesef şöyle bir maalesef. Olan sürece dair herhangi bir politika açıklamadığından kaynaklı olarak ne bulunan pozisyon ne de devamında ortaya çıkacak olan durumla ilgili herhangi bir teorisi yine elde olmadığı için bir getiri elde edemedi. Yani herhangi bir şey söylemiş olsa, bu masa yıkılmalıdır dese bir sonraki senaryoda kendisi haklı olacaktı ya da her şartta devam etmeli dese, atıyorum on yıl geçmiş oldu aradan ama Cumhuriyet Halk Partisi zaten on yıl önce de benzer şeyleri söylüyordu olacaktı. Çözüm süreci özelinde söylediği tek başlık bu işleri meclise getirin. Böyle dört tane madde sayıyordu e, durumu. Yani bu, bunun dışında akılda kalan, benim aklımda, aklımda kalan herhangi bir şey yok. E, yine yedi Haziran seçimleriyle birlikte ön seçim, bununla beraber Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, farklı e, sosyolojilerden milletvekilleri tercihi yaptığını görüyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu'nun iki bin on bir seçimlerinden sonraki ilk genel seçimleri, yani bu ikinci genel seçimleri olmuş oluyor. Aynı zamanda bir önceki kurultayda iki bin on dörtte olan sert kurultaydan sonra da bazı milletvekillerini, yani İnce'ye yakın ya da kendine muhalif nasıl algılanırsa bunları da uzaklaştırdığı bir seçim dönemi izledik.